Değerli Dörtyol Manşet izleyicileri, şu anda neredeyiz? Şimdi sevgili dostlar Aksaray'dayız. Bugün Alaca, Alaca ile Alaca'nın meşhur ettiği, hani bizim bir Nasrettin Hoca tabirimiz var ya, öyle sevgili bir dostumuz var.
Alacak diyor.
Aşır kardeşim nasılsın?
İyiyim hocam, sen nasılsın?
Allah razı olsun. Biz Aşır'la Umre'de tanıştık. İki sene, üç sene önce buraya geldik. Bugün Allah nasip etti tekrar Aşır kardeşimizi görüp öyle dedim devam edelim.
Hoş geldin, sefa geldin. Ayaklarına sağlık olsun, iş yerin rast gelsin. Allah kaza bela vermeden memleketine güle güle yolculuklar eylesin.
Aşır baba seni çok seviyorlar ya.
Beni Türkiye seviyor.
Allah'ına kurban ol.
Ben de onları seviyorum.
Sevgi karşılıklı.
Tabii bir filcanın diye atalar hatırı kırk sene sayılır diyor.
Ee, evet.
kırk sene sayılır bir filcanın hatırı diyor. kırk sene sayılır diyor. Bilene diyor, bilmeyene düğün bayram.
Ya.
Ya hocam.
Geçen vali vali mi çağırdı sen?
He, ta oraya virüse karşı konuşma yaptık geldik. Aksaray Valisi'nde.
O zaman sen bizden, bizim aracılığımızda da söyle. Virüsle ilgili ne söylemek istersin?
Virüsün önüne de söyleyeceğim. Mefazenizi koruyun, maskelerinizi takının, birbirinizin yanına varmayın, yaşın yanı sıra kuru da yanmasın. Hah. Ne gülüyor Olsan hoca?
Allah razı olsun. Şimdi Umre'deyiz sevgili dostlar. Umre'deyken tabi gitmeden önce Allah nasip etti. Aşırı ben internette gördüm. Aşırı görünce ulan bir baktım bir haber, Aşır Umre'ye gidiyor. Ulan dedim arkadaş ben bununla orada karşılaşır mıyım Kabe'de falan derken otele bir girdik, ekip yüz kişi. Tabii ilk önce ben girdim, otobüsten indim. Bir baktım bir ses geliyor. Vay Aşır baba dedim ben de.
O da aşır burada.
Ya ondan sonra Aşır kardeşimle biz dost olduk. İkinci Umre'de de beraber olduk. Değil mi?
Allah razı olsun, işini rast gelsin.
Ankaralı bir abi vardı.
Sağ olsun, o Allah razı olsun da işleri rast gelsin. O adamın Allah tasın tasın dökülmesin, incesin incesin kopmasın. Allah ayağına aziz tadırmasın.
Amin.
Hocam.
Evet. O Ankaralı abiye bize dua ediyoruz. Buradan selam ediyoruz.
İnşallah Allah kabul eylesin.
Biraz önce eczaneye kadar gittik. Aşır kardeşimle bir hastaneye, hastanenin oradaki Ortaköy'ü de görmüş olduk böylece. Yani belediye başkanı da sağ olsun Aşır kardeşimi yani seviyor.
Sever, sayar, ben de onu severim, sayarım.
Ya.
İyi adam hocam, herkes sever. Kötü olsam ben sever miyim, sevmem.
Geçen
Sen seven mi, sevmem.
geçen Paşa da gelmiş.
Abi Allah razı olsun, paşanın yanına gittik.
Oo.
Çok iyi, Nevşehir, Eskişehirli. Kayseri'de paşalık yapıyor. Allah razı olsun o paşamın da, hanımının da, kendinin de işleri rast gelsin. Ağırladı, sığırladı, yolcu itti. Allah kaza bela vermesin. İki kızı var. Hayırlı ekmekler versin. Allah insan evladına çattırsın hocam.
Amin. Şeyi ne yaptın sen?
Ee, horoz duruyor mu?
Horozu astsubaylar götürdü.
<laughs> Gitti.
He, zilli horozudu. Astsubaylar tuttu götürdü.
İyi, çok güzel.
He, onlar da ona nasip oldu hocam.
İyi, çok güzel. Şey, inek
İnam, danam benim bir civ diyecek bir şeyim yok.
sütü seven mi?
Sütü de hiç sevmem. Yoğurdu da hiç sevmem. Öleceğim bilsem parmağımı batırmam.
Allah Allah.
Vallahi yemem. İçim almaz hoca, içim almaz.
Evet. Geldik buraya sevgili dostlar. Biz e, köfte getirdik. Bizim hani böyle oruk derler Antakya tarafında. E, köfte getirdik. Buraya geldik, bir e, tepsinin içerisinde kendinin yetiştirdiği domatesler, biberler, yani pırasa, böyle Allah razı olsun.
Biberler.
Tabi hep beraber yedik içtik.
Git afiyet olsun, içine alırsın.
Allah razı olsun. Evet.
Gene gel, gene ye, gene ye, gene ye. Dört günlük dünyada neye yarar lan?
Bu üzüm de aynı zamanda Aşır Baba'nın.
He, şu da, şu da arkadaşım benim de.
Evet. Allah razı olsun.
Senden de Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Ben de sana teşekkür ederim. İşin rast gelsin.
İnşallah bir günde nasip olur.
Gene beklerim, gene beklerim, gene beklerim.
Hatay'da nasip olur, ziyaret misafir ederiz.
Hatay'a neyle varayım, neyle geleyim? Uçağım yok, arabam yok.
Doğru söylüyorsun.
Neyle varayım ne? O da yakın yerden. Bozkurt değil, Ortaköy değil, Aksaray'da, ta Hatay nereye buranın.
Umre'de buluşuruz o zaman.
İnşallah, inşallah hocam. Dileklerimiz kabul olur da gene de buluşuruz. Niye öyle diyorsun ki?
İnşallah. Bu virüs bitsin.
İnşallah. Başınızdan def olsun şu virüs de yollar açılsın, hacılarımız gitsin, ümrecilerimiz gitsin. Vatanımız, yurdumuz güzelleşsin. Başımızdan şu hastalığı kurban olduğum Allah'ım def etsin, def etsin.
Amin.
Allah kazalar, belalar kimselere vermesin. Askerlerimize, polislerimizi, vatanımızı, yurdumuzu, milletimizi, devletimizi acı yaş göstermesin, göstermesin, göstermesin hocam.
Amin. Evet. Değerli Dörtyol Manşet izleyicileri, ziyaretlerimiz, gezilerimiz devam edecek. Aşır Baba'ya çok teşekkür ediyoruz. Bizi misafir ettiği için.
Ben de sana teşekkür ederim.
İnşallah.
Buradan beni sorana, sayana, sevene çok çok selam ediyorum. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden Allah'a emanet olun. İşleriniz rast gelsin. Allah gözlerinizden acıya çıkartmasın.
Amin.
Heh.
Evet sevgili dostlar, bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Hadi işiniz rast gelsin hocam.